İyi akşamlar.
İyi akşamlar Umut.
İyi akşamlar Umut.
Umut. Anneciğim ne oldu? Neden suratın asık?
Anne kimse beni sevmiyor.
Olur mu? Neden sevmesinler seni? Herkes seni çok seviyor.
Kimse benimle oynamıyor. Ali de beni doğum gününe çağırmadı.
Anneciğim, seni herkes çok seviyor. Baban, anneannen, deden, dayın, Öznur ablan. Ama seni en çok kim seviyor biliyor musun? Ben. Ben seni herkesten, her şeyden daha çok seviyorum.
Ben de seni dağlar kadar çok seviyorum.
Umut, oğlum ne diyeceğim sana? Hadi babanın yanına gidip ona sürpriz yapalım. Ne dersin?
Gemileri de görürüz değil mi anne?
Görürüz, görürüz tabii.
Oley!
Hadi gel.